Muhammed Esad Erbili Mektubat yetmişinci Mektup. Herşey Fânidir. Afiyette olduğunuzu bildiren, cihan kadar kıymetli sevgi ve bağlılığınızın devam ettiğini müjdeleyen yirmi üç Mayıs üç yüz yirmi tarihli bilginizin yüceliğine işaret eden ihsan dolu mektubunuzu aldım. Marifet dolu kaleminizden dökülen değerli ifade ve üstün takdirlerinizi okudukça hakkınızdaki hayır dualarımı Cenab-ı Hakk'ın yüce dergahına kabul edilmesi niyazıyla arz eyledim. Gönderilen mektubunuzun elime geçmesinden günlerce evvel her şey fani ve yok olucu. Ancak Cenab-ı Hakk'ın yüce zatı baki ve devamlıdır ayeti cellesinin sırrına mazhar ve ölümü düşünmeyi çoğaltıp masivanın bulanıklığından kalbinizi temizlediğiniz işaret buyurulmuştu. Bu yüzden Cenab-ı Hakk'a teşekkür ettim. Hayat iksirinin de çok üstünde bulunan Tarikat-ı Aliye'nin faaliyetinde bulunmaktan dolayı müteşekkir oldum. Allah yolundaki gayretiniz var olsun. Feyziniz devamlı ve dengeli olsun. Murakabeye devam ettiğiniz takdirde her gün yeni bir ihsan ile nimetlendirileceğiniz şüphesizdir. Sizin de bildiğiniz gibi tarikata girmiş olan bir salik, kalp latifesini masivanın bataklık ve bulanıklığından temizleyince burasının muhabbet evi ve marifet kuşunun yuvası olacağı tabiidir. Bunun için iki zıt şey bir arada bulunmaz ve birlikte yükselemezler denilmiştir. Mısri Niyazi'nin ruyun niyazi eyle pak, derd ile bağrın eyle çak, kalbin sarayın eyle pak, şayet gele sultan sana buyurmuş oldukları gibi herhalde erişeceğiniz yüce haller ve değerli makamları müjdesiyle biz kusurlu duacınızı sevindireceğinize ve bunun marifetinize uygun şahsınızdan geleceğine olan inancım tamdır. İnşallah Teala geçmişte olduğu gibi gelecekte de bir hayli müjdeli haberlerinizin geleceği tabiidir. Vakit müsait olmadığından şimdilik affınızı istirham ederim. yetmiş birinci Mektup. Cezbenin Kuvveti. yirmi dört Mayıs tarihli iyilik ve kerem dolu mektubunuzu alıp içindeki gönül süsleyen bilgileriyle sevinç duydum. Her pazartesi günü Hoca Efendi ile görüşüp konuşmak üzere Eyüp Sultan'da bulunduğunuzu vaktinizi boşa geçirmemek ve her anınızı değerlendirebilmek için size uygun görülen evrat ve ezkarı açıklamanız pek hoşuma gitti. Müminin niyeti amel ve davranışından hayırlıdır hadis-i şeriflerine göre feyz alıp manen gıdalanmak elbette Allah aşkı ve Allah sevgisine bağlıdır. Aşk ve sevgi olmadıkça muhtelif mertebelerde ifa edilen amelden pek netice alınamaz. Aşk ve muhabbetini kemal derecesine ulaştıranlar Cenab-ı Hakk'a hizmetten başka hiçbir şeyi düşünemezler.
Bütün niyet ve isteğini Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanma yoluna harcarlar. İster bildiğini yaşasın, isterse yaşamasın. İster az amel etsin, isterse çok. Alimin uykusu, cahilin ve bilgisizin ibadetinden hayırlıdır hadis-i şerifi bu iddiayı ispat eder. Ne var ki bu niyete sahip olmak o kadar kolay değildir. Önce şeyhte fena, sonra da Allah'ın Resulü'nde fena olmak gibi bir takım ön hal ve hasletlere ihtiyaç vardır. Galiba cezbenin meydana gelmesi için ortaya koyduğunuz arzu, bir şimşek ve ışık hızıyla fena makamına ulaşma gayesine bağlıdır. Evet, cezbesi galip olan kişiler bahtiyarlardır. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz, Rahman olan Allah'ın cezbelerinden bir cezbe, insanların da cinlerin de amellerine denktir buyurmuştur. Şu kadar var ki, cezbenin, sekrin ve hararetin artışı herkesin hal ve durumuna ve belki de manevi derecesine uygun olmadığından bu hususta itidale riayet, işin esrarına vakıf olan ehliyetli kişilere başvurarak onların emir ve tavsiyelerine boyun eğmek herhalde en doğru ve ilk önce yapılması gereken iştir. Rüyanızda gördüğünüzü söylediğiniz al ve kırmızı renkler, ruh latifesinde zikir ve bu zikrin neticesinde meydana gelen vücut ısısının artışından ileri gelmektedir. Şüphesiz şimdi zikriniz sır latifesine intikal etmiş ve ruh latifesinin zamanı geçmiştir. Hak Teala Hazretleri feyzinizi artırsın. İnşallahu Teala. yetmiş ikinci Mektup. Kötü Arkadaşın Zararı. yirmi beş Temmuz üç yüz yirmi iki tarihli üstün latifelerle bezenmiş, faziletinize layık iltifat ve sevgi dolu mektubunuz, sıhhat ve afiyetinizin devamını, sevgi ve bağlılığınızın sonsuzluğunu müjdelediğinden Hak Teala Hazretlerine şükürlerimi arz eyledim. Cenab-ı Hak'tan niyazım daima afiyet ve saadet içinde olasınız. Hamdolsun bizim de vücudumuz sıhhat ve afiyette olup nefs ve bedeni ihtiyaçlarla mücadeleden başka bir sıkıntımız yoktur. Ey Rabbimiz! Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru. Gerçi dünyamız sınırlı bir zamandır. Ehemmiyete ve önem vermeye layık değildir. Lakin ahiretin tarlası olabileceği için aziz olsa gerektir. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz, dünya lanetlenmiştir. Dünyanın içindekiler de lanetlenmiştir. Ancak kendisi ile Allah'ın rızasını arayanlar başka buyurmuştur. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaya vesile olan bir dünya muhteremdir. Cenab-ı Bari'nin katında da makbuldür. Aksi halde değildir.
Tarafınızdan görülen rüya bu fakir tarafından bilinmişti. Sakalımızın öpülmesi ve sizin sağ tarafımda oturtulmanız manevi yakınlığa ve maddi karşılaşmaya işarettir. Rabbim kolaylaştır, güçleştirme. Diğer bir rüyada üzerinize hücum eden şeytanın Kur'an-ı Kerim'den okunan ayetlerle defedildiği bildiriliyordu. Bunun da yakaza halindeyken karşılaştığınız kötü bir arkadaştan dolayı görüldüğü ihtimali dahilindedir. Zira kötü arkadaş daima şeytanlardan uzak değildir. Kötü arkadaştan şiddetle sakının emri sizin de bildiğiniz bir husustur. Lakin ne çare, bazen bu durum kendisinden kurtulunması ve kaçınılması zor ve imkansız bir şekilde tezahür edebilir. Kişi arzu ettiği her şeye kavuşamaz. Rüzgar gemi için istenmediği halde de eser. Mevlam bizleri muvaffak kılsın ve ben beni zikredenin arkadaşıyım ve onunla beraberim sırrına mazhar eylesin. Amin. Baki, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. yetmiş üçüncü Mektup. Amelini az görmek. Vuslat nimetine erdiğinizi müjdeleyen bir rüyanın tarafınızdan görüldüğünü bildirmiştiniz. Cenab-ı Hak da sizi müjdelesin. Bu gerçekten büyük bir müjdedir. Fakir kardeşinizin de bu hususta bir hatırası akla geliyor. Artık bunun er veya geç ne zaman olacağını Allah bilir. Hayır ve iyiliğin her türlüsü Cenab-ı Hakk'ın seçip tercih ettiği şeylerdedir. Bey Hazretlerinin icazetnamesinden sevinç ve memnuniyet duyulduğu açıklanmıştı. Bu yüzden Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Demek ki fakirane duygu ve düşüncemiz bir yanlışlığa düşmemiştir. Bunun için de elhamdülillah yüce zatınızın az bir amel karşılığında lütfedildiğini zannettiğiniz pek çok manevi feyz ve bereket içinde üçüncü defa elhamdülillah derim. O azıcık amelde olmasa büsbütün hayrette kalacağımız açıkça anlaşılır. Çünkü bu fakir kardeşiniz bir ameli olduğuna asla inanmıyor. Sade bir namaz kılıyor ancak onun da alışılmış bir adetin gereği mi yoksa çevredeki insanların diline düşüp kınanması korkusundan mı yapıyor nedir bilemiyor. Yalnız Allah rızası için olduğuna hiç inanmıyor. Nefsin hile ve aldatmacalarından emin olamıyor. Cenab-ı Hak cümlemize hakiki imanı ihsan buyursun. İmanın dış yüzü ve kabuğu içinde bırakmasın. Amin.
Mevlana buyurmuştur. Zamanın İmam Rabbanisi olmuşsunuz. Cenab-ı Hak yüce zatınızı Hace Muhammed Masum yapsın da bu fakir kardeşiniz de ne yaparsa yapsın. Bununla beraber o pek kerim pek rahimdir. İhtimal kusurlarımı ya geçmiş büyüklerimden ya da gelecek neslimizden büyük bir zata bağışlar. Bu Allah'a güç değildir. Hacı Asım Bey kardeşimize bağışlasaydı fevkalade memnun olurdu. yetmiş dördüncü Mektup. Yolumuz sohbetledir. yirmi dokuz Mart üç yüz yirmi tarihinde gönderilen dostane ve samimi mektubunuzla teşekkür ve sevinç dolu gözlerimi bu defada nurlandırdım. Cenab-ı Hak da vücut şehrinizi manevi feyz ve bereketlerin nuru ile nurlandırıp letaif-i aşerinizi ansızın gelen ilahi ve rahmani hallerle donatarak müjdelesin. Amin. Muhterem Hoca Yekta Efendi Hazretlerinin evinize gelerek şeref verdiğini ve bir gece gönüllere tesir eden, canları büyüleyen sohbet ve muhabbetleriyle feyz ve coşkunluk kazanıldığını açıklamıştınız. Fevkalade memnun oldum. Yeryüzünde Allah'ı zikretmek için iki üç kişi birkaç anlık da olsa bir araya geldiklerinde semalar ona gıpta eder. Hacı Emced Şah Nakşibend Hazretleri tarikatımızın esası sohbettir buyurmuşlardır. Muhabbet ve sohbet ile kazanılan feyz ve bereketin ibadet ve riyazatlarla elde edilmesinin kolay olmayacağı erbabı tarafından bilinmektedir. Tebriz'in Şemseddin'inden kendisine bir nazar ulaşan köycüyü yani meclisi kınar, çileyle alay eder. Mevlam bu gibi toplantıları cümlemize nasip ve ihsan buyursun. O meleklerin de toplu olarak katıldığı sohbet ve muhabbet meclisinin feyzinden fakirinizi de faydalandırsın. Amin.